Bir arkaya çekeyim mi?
Lan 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 lan.
Bir dakika, inme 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 inme.
İnmiyorum inmiyorum.
Sen miydin o tank?
Hayır lan.
TV var.
TV yok değil mi sende? TV missile var mı?
Varmış lan.
Bir F'ye bas, TV missile at, deneme olur ki elin alışsın bir.
<clears throat>
F'ye at.
Ben E'ye gidiyorum.
Neye basayım?
Evet.
TV missile at da bir elin alışsın bir. Birazdan saldıracağız.
Sen o tank
Ben parayı
Bak şuraya işaretledim bak, ileride E var.
Neye?
At ona bir TV missile, adamsın.
E kayboldum lan.
Baba bak bak baba baba. TV yetişmedi ya.
Tamam, elin alışsın.
hareket.
Şimdi oraya gideceğiz, tamam mı?
Oğlum BF3'ün TV'sinden iyi lan.
Oğlum helikopter BF 3'ün helikopterlerinden daha iyi bu helikopter mekanikleri ya.
İyi.
Şu hıza bakar mısın abi?
Ama şey de oğlum bazı helikopter termalde gözükmüyor lan.
Kim sıkıyor amına bana ya?
Viper olsa daha da manyak olacak
Baba baba
E'yi buradayım.
oynayacağız da.
baba düşüreceğim onu baba. Nerede o? Sağda sağda.
Aşağıda adam var.
Sağda.
Eli var lan.
Adam var burada bak.
E'yi öyle bir koruyorlar ki.
Aynen E'yi fena koruyorlar. Şurada helikopter var, gördün mü?
Adam görün. Adam hile.
Boom. Amına koyayım.
Forum mentor hile, haberiniz olsun.
Gitti gitti, yaşamadı yaşamadı yaşamadı.
Abi admin biz değiliz. BF4 değiliz. BF4'ten bahsediyorsan biz yapabileceğimiz bir şey yok. 3'te ise banlarız.
Ha.
Şu an sesler karıştı.
Ya buga bak ya. Hiçbir şey yok.
Oğlum helikopterin sesi çok iyi lan.
Tabii lan ben yaptım.
Bak şurada şey var, helikopter var.
Sağda sağda.
Easy. Helal olsun.
Aga be.
Baba sağda helikopter, sağda jetmiş o.
Abi oynuyor bu eleman, oynuyor bu eleman.
TV ile mi vurdu?
He, TV ile vuruyor.
Ha.
Vay köylüye bak.
Vay köylüye bak. Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Kanka oyun tam.
Be.
Helal olsun.
Bak o da gitti, o da gitti. Yaşamaz, yaşamaz.
Şurada bak, TV at şunu hemen. TV at, E o.
Jet vursana oğlum TV ile.
Hoppa <laughs> baba. Babacığım ne oluyor yalnız?
Hayır, E'ye nerede?
Babacığım düşüyoruz babacığım.
Düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz.
Abi sessiz toplar var.
Bak bak koşar ki.
Abicim sıkma yere, sıkma, düşmeyeceğiz diyorum.
Ne oldu abi?
Sen yere sıktın, oradan öldük biz.
Abiciğim yere sıktın bana oğlum.
Canımız azaldı.
Nasıl mermi mi sekiyor amına koyayım? Ne oluyor?
Tabii canım, sen sıkınca şey gunner olarak ben şimdi yere yakın uçtum ki hızlıca gideyim. Oradaki helikopteri gördün ya, arkasına sığınacağım helikopterin.
Tam da orada adam vardı ya.
Tamam oğlum, ben diyorum ki bende kontrol. Bana bırak.
Ya you roll
E'yi gene vuruyor.
Hemen spawn ol üstünden, spawn ol.
ya.
Benim gunner'ım nerede?
Sanırım düştü.
Kanka oyundan attı beni. Dur bekliyorum. Bekle geleceğim.
Oho.
Oyundan attı oyundan. Discord'a bakayım geleceğim.
Tamam, artık ikinci gunner'ım geldi. Yapacak bir şey yok.
Kim o?
<laughs>
Kim o?
Sence kim olabilir? Dünyanın en iyi ikinci gunner'ı, Türkiye'nin birinci sıralamasında.
Kesin. Kesin.
Bak karşıda TV at.
Burada
Bak onu vurayım mı? Bak bak bak.
Vur hadi. Onu vur hadi. Hadi.
Allah kahretsin.
Ya.
Ananı be. Yetmedi zaten de.
Ama benim diğer gunner'ım vururdu onu.
Götünden vuruyordu ya.
Oyundan ben bir çıkayım dinleneyim ya.
Yok, gitmiyordu ki range. Allah belanı.
Şu anki Gunner'ın kaç level?
Ya 71.
Bakamıyorum şu an.
Ve senin Gunner'ın 112 level.
71 abi, daha oyuna yeni başlamış. Dün başlamış.
Senin Gunner'ın 112 level.
Önemli olan level değil Bilek kardeş.
Kardeş
Kardeşim.
Bak karşıda tank.
ben az önce
Gördün mü?
Blackjack, Flakjack ama.
Tanka.
ben havada karada vurdum yalnız onu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir yardımcı olabilecek birisi var mı?
Hangi konuda?
Bize rem atan şerefsiz kim abi?
Hangi konuda?
Şöyle söyleyeyim. Oyuna her girdiğim serverdan ban yiyorum. Nedenini çözemedim. Bir de oyun içinde hile yok. Oyun içinde klavye çalışmıyor.
<laughs>
Klavye diyorum.
Kanka o
Mouse çalışmıyor direkt öyle söyleyeyim.
Ananı kaçtı.
Mouse'un sorunu var.
önce bir mouse sorunu olabilir.
Sorunu anlatmak istedim.
Sonra oyunun dosyalarını öncelikle bir doğrula orijinden.
Disable.
O
Repair game yap.
Tam patladı.
repair game yap. Sonra oyuna gir çık dene. Bende de oluyor çünkü bazen hala oyuna
Tankbuster indir.
Bir de ayrıyetten şu an şeyden de ban yedim. Serverdan da ban yedim.
Punkbuster'dan olabilir.
Punkbuster mı yazıyor?
Aynen.
Ban'ın dur ne yazdığını. Auto admin yok ya, Punkbuster değil de direkt şu.
Punkbuster.
Helikopter göster bana.
Ben direkt hata kodunu atayım.
Karşıda.
Kime atayım? Bilen biri.
Hadi bakalım vurabileceğiz mi?
Bilen biri var mı? Onu atayım direkt hata.
Lan range etmiyormuş.
Ben hesap mı çaldım?
Bak bak, şuna odaklan, şuna odaklan.
Ey.
Yoksa senin hesabın
Nickini söyleyebilirim.
Ya aktif açtı.
Tamam. Sık sık.
Lan şeyim bitti, Allah kahretsin.
Rizeli senin hesabını çaldın mı yoksa sen hesap çaldın mı?
Oğlum Zuni bitti,
Yok,
Ben
anasını satayım ya.
kendi hesabı.
niye action'dan öldüm?
Efendim? Ya ben Zuni bitti, Zuni.
Az bir susun da adamın sorunu çözelim ya.
Değiştirmeyi unutmuşum. Bir tane mermi kalmış içinde. Bilmiyorum ben.
Nasıl ya?
PBSVC Exe değil mi?
Hı hı.
Aynen o.
Valla ban mı yedi?
Sen mi süreceğim Bloody?
Ban yemiş abi.
Hayır sürmeyeceğim ben.
Ya buradan.
Çalmasınlar diye götürüyorum.
Tamam.
Nerede bizim Engin? Engin'e söyleyeyim.
İn de burada TV'yi mi?
Engin burada mı Yusuf? Engin burada mı?
Yok. Değil abi.
Atma. Atma. Para verdik.
Ama açık ararsan cevap verir.
Ben niye ban yedim şimdi?
Bekle bekle çözeceğiz. Bu sistemle alakalı bir şey o ya. Bir saniye.
Otomatik olmuştur.
Otomatik oldu o. Büyük ihtimalle hep headshot atmışsın büyük ihtimalle silahla. O banla atmış.
Bak gördün mü?
B'deki tanka ben fırlattım.
Yo ben hiçbir tane headshot bile atmadım. Tek 3-4 tane
Helal.
Tamam.
headshot attım da ama başka atmadım.
Şurada gene tank var.
Bir tane daha gördüm bak.
C'nin ilerisinde.
Şüpheli, şüpheli yazıyor onun için.
Ha, sen şey diyorsun.
Şuna vurma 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 bir dakika.
Ben geliyorum bir saniye.
Gelmedi. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Banlandım da.
Ama ben oyuna giriyor.
Ölmedim abi ben.
Ben öldüm.
TV ban olmuş. TV ban.
What the fuck?
Şeyde.
Direkt şeyden banladı beni. Auto admin'den.
Aldım.
Tam önündeyim bak, tam önündeyim.
Neredesin? Geliyor.
Tamam da auto admin de banlasa ben şey yapabiliyorum.
Altındayım.
Görebiliyorum onu.
Gel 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 gel.
Bu bir girmeye deneyeyim mi şu an?
Bir dakika bir dakika. Yok bir dakika dur bir dakika. Auto admin.
Ya ayrıyetten bir şey soracağım. Ben oyun içinde klavye mouse'um çalışmıyor. Ya klavyem çalışıyor, mouse'um çalışmıyor. Öyle söyleyeyim.
Şey o.
Çift ekran olduğundan olabilir mi monitör çift?
Origin'e giriyorsun. Origin'den Enable in-game'i kapatınca düzeliyor.
Lan Bloody.
Ha?
Origin neresi? Nereden yapıyor?
Alttan lan geliyor.
Origin ayarlar enable in-game.
Dur dur. Tank var
Kanka ben banlanmadım. Ben girdim sunucuya rahat rahat.
Vehicle Destroyed da adam yemişler.
Uçak sıktım, uçak.
Permaban yemiş şeyin.
Ya Yusuf neredesin, şunu şey yap ya.
Guide'ın.
Neyim?
Guide şeyin. Bir dakika.
Şimdi AA yok mu ama?
Oo, adam sunucuya.
Bence şu auto HS'yi kapatalım ya.
Bak tank var şurada, gördün mü?
Gördüm, dur bakayım.
Neyi kapatıyor?
OTS ne?
Tamam. Unban'ını kaldırdım bu arada.
Duydum da.
Aldım. Şey neyi kapatacak şeyden Origin'den bir daha söyler misin?
Origin in game.
In game.
Enable Origin in Game ayarı var. Aynı böyle yazıyor.
Evet, o enable origin game. Tamam. Banımı açtın mı?
Açtım.
Acaba neden ban yedim onu merak ediyorum.
Tamam.
Ya otoban diyor.
Ya Punk Master'ın aktifleştiğini nereden anlayabilirim?
O Punkbuster'la alakalı değil.
Oraya şey
Çok güzel.
Bu bizim oto adminimiz.
Ya ben öbür sunuculardan da nedense yedim anlayamadım.
Kaç kişi aldık lan orada?
Oyunu bayağı bitirdim.
C'de 3 kişi aldın sen de. Ha.
Bakalım ekran açabilecek misin?
Açarım.
Var mı şey?
Şeyde arkada döneceğim birazdan.
Oynuyorsunuz daha.
Ecem'i yenilersin.
F'nin üstünde. F'nin üstünde.
İstersen beni bir odaya çek. Daha rahat.
Tamam bir dakika çekiyorum.
Bak şurada görüyor musun helikopteri?
Aa, adamlar helikopterini çaldı.
Gördüm. Dur bakayım. Yiyecek mi? Anam.
Bak şu yerde adamlar.
Tamam, sıkacağım.
Aktif şeyler kilitleniyor. Aktif radarlar kilitleniyor.
<laughs> Ben atmadım ki. Allah Allah.
Yine helikopter deniyorum.
Fena.
Ya orospu çocuğu bırak lan.
Değil mi? Patladı zaten.
Bu nasıl bir uçaktan alçaktan uçuyor o kadar?
Vuran da yok yani.
Vurdum vurdum adamı da.
Şey olarak diyorum. AA.
Bizim uyuyor uyuyor.
Çin'desiniz değil mi siz?
Ya Ozi.
Aa.
Kanka Çin'desiniz değil mi?
Beni al gunner'ına.
Yoksa neredesiniz?
Oğlum bu çukur ne böyle ya? Tank girisi çıkamayacak yemin ederim.
Kanka Çin'de misiniz yoksa Amerika'da mısınız?
Çin'deyim ben.
Kanka ne Amerikası? Rus var, Ukrayna var.
Azıcık tepeye kaldırsan, başını kaldırsan.
Bir dakika şu bak şey geliyor, uçak geliyor, bir dakika. Gelmiyor.
Hangi sokaktasınız?
Lan lan.
Şurada bak sana beleşkiller var.
Squad bu Şamil Varan Bloody Lord'un olduğu squad
Bekliyorum vurursa.
Charlie mi? Ha.
Lan şey bitti.
Tamam vuramadım.
Şamil Varan var bak.
Foxtrot'a gelebilir misin ya? Foxtrot.
Şurada da var.
Bloody Lord geliriz.
Bir tanesi öldü.
E'ye geldi arkadan. İçeride bir kişi daha var. Şimdi döneceğim.
Oha.
Tank var orada bir tane.
Tanka mı fırlatayım?
Disable disable.
Sık at E'yi şeyi.
Dur dur. Fırlattım. Tuttu.
Oha!
Tamam oraya şu an birazdan döneceğim oraya.
Yusuf nereye gitti lan? Lan Yusuf.
Uf uf uf.
Ha.
Nereye gittin lan? Battlefield mi çektin Engin gibi?
Ha.
Sen niye çekiyorsun lan? Sana
Helikopter deneme şu an.
Tamam. Denemiyorum.
Şu sağ tarafa dene.
Tanka fırlatıyorum. Tutacak mı? O da tuttu.
Şurada bak jip var. Adam şu arkada, adam arkanda.
Jipten atladı. Öldü.
Sizden helikopterin kimse var mı ya? Şu an helikopter olsa.
Kimi sıkılanmış? Future'la ben.
Ay gözüme bir şey kaçtı.
kaldı. Bloody lan kadar.
Helikoptere deneyeyim mi?
Gördüm. Bir dakika yaklaşak biraz. Dene.
Artık çok geç.
Ben olsam vururdum.
Önceden atmıştım.
<laughs> Ben olsam vururdum.
İyi atmıştım.
Ben olsam vururdum ama. Deneyeyim mi demezdim. Şu an o helikopterin sevincini yaşıyordum.
Of.
Ben de öyle yaptım.
Of. O kadar temiz bir atıştı ki o.
Eyvallah eyvallah. Sen de güzel pozisyon alıyorsun kardeşim. Sende de var yani. Bak açıkta tank var.
Bak yolda araba var. Araba diyorum tank.
Lan gelmedi hala. Heh geldi.
Hadi ben kaçıyorum. Size iyi yayınlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oğlum B'ye yardım edin lan. Lan Bloody.
Ya benimle ne alakası var Allah Allah.
Al işte amına koyayım. Bencil piç ya. Öleceğiz burada, öleceğiz.
Bencil piç ne alaka gerizekalı herif.
Peki.
Oğlum sen helikopter, sen bu takımda şey değil misin? Helikopterde değil misin amına koyayım?
Ya amına koyayım. Karşı heli atak heliyi vurdum.
Yardım edin.
Daha ne bok yiyebilirim?
Amına koyayım piyadeyi de vur, tankı da vur.
Bak E'yi gördün mü?
Fırlatıyorum ona.
Aynen.
Evet. Aktif açmaz. Aktif de şey yapmıyor galiba. Yedi bu arada.
7 7.
Da aktif açtı dur.
Disable olmak üzere ama.
Evet de ağzımıza sıçtı yani o da var.
Yok kaçarız.
Alan ben assault kaldım. Sende engineer var değil mi?
Tamam ben halledeceğim.
Hayır tamam okey.
Ben olsaydım şu an engineer'dım.
Kaça kaç? 4'e 8 gidiyorsun göt.
Şimdi girdim daha amına koyayım 10 dakika oldu şeye gireli. Sen nasıl geçtin zannediyorsun o Gunner'ı?
Yani şeyden önceydi.
Oyundan atla beni.
Al sana beleş kill.
Önceki unuttum ama.
Uf.
Amına koyayım şeyde çarptı benim şey.
Oha amına koyayım. Jet gitti, helikopteri çarptı amına koyayım.
Aldın mı? Döneyim mi?
Hayır ya, alamadım. Dur. Kaçtı, içeri doğru kaçtı ama.
Şurada da var.
Ne vuruyor lan bize?
Şey vurdu. Bir AA bir de uçağın aktif radar füzesi vurdu.
Abi solda.
Uçağın aktif füzesi kilitlenmiyor.
Solda tank var. Solda.
Direkt geliyor bize.
Solda. Solda. Yardım edin.
Bir dakika. Şey yapmamız lazım.
<clears throat> Şeyde var bak. B'nin solunda şeyde var. Ne o? Atak da geliyor. Atak bende, atak bende, atak bende, atak bende. Atak bende.
Ne sende lan?
O ata ben vuracağım.
Fırlatıyorum.
Bir dakika.
Ata burnunu çevir.
Fırlat. 7. Hadi.
Yer mi? Yer mi? Lan yere düştü. Patladı zaten.
Sıktım. Sıktım. Disable. Tanka sık. 7 benim tovu.
Lan. Tanka sıktım. Aktif açtı.
Aktif açtı. Dönüyorum.
Aktifi bitti. Disabled.
Aldım.
Çok güzel. Gelsin.
O yukarıda bir tank daha var. Şurada bir yerde.
Nerede?
Almışlar onu da, tamam. Tamam, yiyeceğiz bunu.
Dönüyorlar. Aktif radar mı?
İnme, inme.
Ben bilmiyorum. Ben inmiyorum zaten. Assault'um.
Tamam.
Bu kayra maymun.
Bir yere gerek var mı? Bakayım etrafta ne var ne yok. Bize, bak şurada biri sıkıyor bize, bak gördün mü?
Nerede lan?
Bak şu sıktığım yerde.
Ha gördüm. Orada kaç adam var? Bir tane kilim var. Da ağzımıza sıçtı o.
Tamam artık kaçacağız.
Kaç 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 kaç. Yapıştır buraya.
Oha.
TV var. Bak A'daki şeye heli atabilirim.
Bir dakika. Yandaki heliye mi? Şurada tank var daha iyi ya. Bir dakika. Şu tankı gördün mü?
Neredeki? Ha gördüm.
İki tane.
Gider mi oraya?
Gider gider.
Gitti.
Ataska ne bok mu yarıyor lan?
7 o benim şeyi değildi.
Yedi o tamam patladı. Vuracağım da E'yi vuruyorum.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Bak size arkeo çekeyim mi?
Lan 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 lan.
Bir dakika, inme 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 inme.
İnmiyorum inmiyorum. Tam patlamadı ki.
Size arkeo çekeyim mi size?
Ya çekme amına koyayım.
Bir dakika bir dakika.
Senin Bloody kesin engineer değildir. Neyse gel yardım edeyim. Lan Bloody çalayım mı lan helikopteri?
Ya ben şeyim sanırım.
Baba selamünaleyküm. Arkaya çekeceğim yanına.
Zaten o yüzden küfür yersin benden.
Kim bu bize sıkan? Bir dakika.
AA sıkıyordu ama nasıl bir vuruş ya?
Abi o nasıl tutturuyor oradan?
Dur.
BF3'te olsa hiçbiri tutmaz.
Ya şeye çok OP yapmışlar ya.
Aa.
Hani
Hay.
Düşüyor lan, mayday mayday mayday.
bak F açıkta şey var. Tank var.
Tamam, F açık.
Çevir azıcık daha.
Bir dakika.
Hop mobil.
Mayday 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 mayday. Lan Yusuf.
TV'deyim şu an.
Tamam, şu ileride var. Şimdi ilerleyeceğim. C'ye kadar geleceğim. Gelemeyeceğim. Yiyeceğiz bunu.
Dur dur. Bir tane jip var.
Aktif radar.
Ben jipe vurayım lan.
Bir dakika, bir dakika.
Ama nasıl tutmadı?
8 inme, inme, inme.
Bilmiyorum.
Yetişir miyim? Hadi. Evet.
Yetişirsin. Tamam güzel. Valla bok yoluna ölüyordum ama.
Aldık oyunu ya.
Helal. Oyun bizde ya. Hava ya şey. Karşı şeye göre biz çok iyiyiz.
Şimdi şuradan bir sorte atıyorum. Kafayı kaldırdım gibi atıyorsun. At tanka.
Tamam. Tank duvarın arkası ya, tank şerefsiz duvarın arkasında duruyor.
Yer mi?
O patlattılar, güzel.
7.
Bak C'de bir şey var. Tank var.
Dönemem oraya. 9 ticket. Şimdi şuraya eğilim yoksa öleceğiz.
Tamam.
Bitti zaten. Şurada.
TV mi atsak? Tamam. Çok yakın. Şey yapamadım.
Nasıl kaçtı adam?
Hı. Bak bak şey var.
Şurada.
AA var.
Gördüm.
AA diyorum. Helikopter var.
You're welcome.
Çok Vurur muyum lan ona?
Tov attım da.
Vurdum.
Disable.
Hı. Nasıl disabled? Aa benim öldü. Abi disabled o da öldü. Üf.
LAV altında. Hayır hayır, ölmeyelim lütfen ölmeyelim.
Hayır düşmek.
Ya abi.
An düştü ya.
<laughs> Bu oyunun da bu son şeyini sevmiyorum ha.
Ya. Çok saçma.
Oh.
Hadi ben kaçtım. Film izleyeceğim.
Fena maçtı.
Kim çıktı?